Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Wolf Team bölümünden herkese selam. Bugün arkadaşlar şöyle bir işgal moduna girdik. 5 kazanmalı, baktım eğlenceli geçiyor, ben de çekmeye başladım. Şu an kurt insan olarak açtım.
Bütün karargahları ele geçirin ve koruyun.
Daha eğlenceli bu şekilde. Adam kurt oldu mu kurt vuracağız artık. Abo tarıyor. Tarıyor, bana odaklandı, benim onu almam lazım.
İlk kaybını verdi.
Atla da attı, çok güzel. Of of of. <laughs> Bizim adam ne vurdu ya.
Her iki takımın da eşit sayıda karargahı bir karargahı ele geçirdi.
Bastıralım abi, bastıralım. Hadi be. Lan adam bomba atıyor lan, oradan bomba atılıyor muydu?
Mavi takım bir karargahı ele, kırmızı takım bir
Tam kafadan.
Başka kimse yoktu herhalde orada.
karargahı ele geçirdi.
Tamam, gidelim buradan. Şu aşağıda bir kapışma olması lazım. Şşt. Lan yok ya, o benim ya. Ben ona vurmadım zaten. Ha tamam.
Kurt vuruşu.
Aldım.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
<laughs> Bıçak atacaktım da.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Arkamda birisi var.
Kurt vuruşu.
Değil mi?
Süper kurt. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Şu HK457 Ultimate falan, bilmiyorum ismini tam hatırlamıyorum da.
Mavi takım bir karargahı ele takım bir karargahı ele geçirdi.
O silah olması lazım. Ya ben aslında bu karargahlarla demin uğraşmadım diye kaybettik. Hani dedim karşılıklı şöyle bir şey olsun. Birbirimizi vuralım. Çık. Lan.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Panel gitmiyor muydu oradan ya? Aha.
Kırmızı takım bir karargahı
Adam arkamda.
Karşılaşma başlıyor.
ele
Şu acımaz gaddar o bizi alır yani. O kurtla çok kötü. Hadi gitti.
Büyük kurt.
Tamam. Gelen var mı? Arkadan markadan gelirse mıhlayacak
Mavi takım bir
Tam kafadan.
bizi sonra.
karargahı ele geçirdi.
Kalacağız böyle.
Sinsi atak. İkili combo.
Savaş kurdu.
Sana kase atsaydım ya, iyi oldu.
Tam kafadan.
Kimse yok. Burada biri var mı?
Süper kurt.
Yok. Onların kuleye girdik, bakalım buradan.
Son bir dakika.
Kimse çıkar mı? Aynen çıkıyor adam. Adama body girdim.
Kan.
Merhaba.
Sinsi atak. İkili combo. Canavar.
Biz alacağız herhalde.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
Ortada bizde zaten. Of, sana kafa ne girer ya. Gel buraya. Saldır bana. Lan adamı öldüremedim ya. Sniper vurmak istiyordum da. Olmadı.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Son 25 saniye.
Kimse yok herhalde. Arkada. Beyler ben buradayım. Burayı koruyacağım ben. Aa, omuz mu çarptı? Ne oldu? Lan, of, adam çok kötü vuruyor. Burayı vermem kardeş.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Kimseye vermem burayı.
Son 10 saniye. Büyük kurt.
Hem bu şekilde farklı farklı yerlerde de oynamış oluyoruz arkadaşlar.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Eğlenceli oluyor. Ha buradaymış. Kaç, bana takla atacak. İlk önce sana.
Görev kurt vuruşu kazandı.
Sen nereye gittin? Tamam, o gitmiş. İyi. İkinci el. Aslında bir an önce de çabuk biterse. Video adım ne? Video adımı.
Bütün karargahları ele geçirin ve koruyun.
Video adını bilmiyorum kardeş. Video adı derken ben kanal adı ha, kanal adı tamam. Adam yanlışlıkla şey yaptı, video adı değil.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Güzel.
Büyük kurt. İlk kan.
Erkin. Lan bu adam doğmamış mıydı normalde?
Her iki takımın da eşit sayıda karargahı var.
Ben bunu doğdu zannettim ya.
İkili combo.
Kimse var mı? Oğlum bana niye attın lan şimdi?
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Kaç? Geldi geldi geldi.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Tam kafadan. Süper kurt.
Nere? Aa, bunlar aşağıdan bastırmış, tamam.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Oğlum bir gel lan, seni öldüreyim ya. Aa, ben öldüremedim ama. Neyse, sağ olsun arkadaşımız. O olmasa harbi alamazdım ben o adamı ya.
Kırmızı takım bir karargahı, kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Bura nereye ya? Aa, buradan böyle bir çıkış varmış, güzel. Burası mavinin değil herhalde, bizim mi? Quick scope gelseydi ya.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
O zaman ben bunları şey yapmaya çalışayım ya. Hemen şöyle yerleri alayım lan, adam arkamda Tamam, güzel.
Mavi takım bir karargahı, kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Aşağıda birisi var. Onu da aldık.
Rakiplere ölüm. Tam kafadan.
Kimse var mı burada?
İkili combo. Savaş kurdu. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Geldi adam. Of. Kaç lan kaç. <laughs> Adam yiyecek bizi ya.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Gitme gitme. Vallahi gitme.
Son bir dakika.
<laughs> Lan takla atamadım.
Kurt vuruşu.
Sana da atalım.
Süper. Kurt vuruşu.
İyi. Ana.
Sinsi atak. Kan.
Adam yardım etti valla. KS gibi oldu böyle.
Rakiplere ölüm.
B'ye bakın diyorlar da. Buradan birisi gelecek muhtemelen.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
Yok, burası bizim taraf değil mi? Aynen öyle. Birisi elden gidiyor.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Ama eğlenceli ya. Ben beğendim valla. Lan mermi bitti.
Son 25 saniye. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Çocuk öldürdü kendini ya. B'ye bakın, B'ye bakın. Bakalım. Al biri var, tamam.
Kırmızı takım bir karargahı son 10 saniye.
At taklanı, at at at, güzel bir takla gelsin.
Tam kafadan.
Abo burada da.
Rakiplere ölüm.
Kardeş senin canın az değil miydi ha?
Kurt vuruşu.
Tamam.
İkili combo. Savaş kurdu.
Burada pek girmek istemiyorum. Ana.
Görev tamamlanamadı.
Lan kaybetmişiz.
Kaybettik.
Abo hep benim yüzümden ha. Vallahi benim suçum. Mortal hackmiş.
Bütün karargahları ele geçirin ve koruyun.
Ama ölüyor ya. Ölüyorsa sıkıntı yok aslında. Takla mı atacaksın yavrum?
Mavi takım ilk kaybını verdi. Büyük kurt.
Aa, mermi bitti.
Rakiplere ölüm. İlk kan. Sinsi at. İkili combo. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Şöyle girip paket edelim dedik.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Ben de mi kurtla dalsam biraz ya ha?
Kırmızı takım bir karargahı mavi takım bir karargahı ele.
Lan burada ne oluyor? Bunlar böyle durup muhabbet ediyorlar.
Kırmızı takım bir karargahı ele. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Paketsin.
Kurt vuruşu.
İnşallah başka kimse yoktur diyecektim.
İkili combo. Rakiplere ölüm.
Red Bull.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
Şu an aşağıda oynuyoruz resmen. Ben seni ultiyle alır mıyım?
Bütün düşmanları yok edin.
Alamam.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Lan şu B'ye bir gidin ya. Acil gidin, adam çağırıyor. Ortayı ben alayım hemen. Karşıda veya arkada adam yoksa iyi olur.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Tamam. Ben bunları arkalayayım. Güzel bir arkacılık yapalım şöyle. Hop.
Kurt vuruşu.
Bir. Hemen burayı canlandır.
Bütün düşmanları yok edin.
Alamadık. <clears throat> Adam ilk taklasını atıyor. Bir de unicorn set olunca. Bende zaten bir kolda unicorn var. Diğer kolda ne vardı? Ne vardı ya? Ejder var.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
Oha! Ulan şu var ya, UTX parçalıyor adamı ya.
Kurt vuruşu.
Bildiğin parçalıyor vallahi. Kimse var mı?
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Lan birisi şimdi arkamdan çıksa var ya.
Son bir dakika.
Perişan eder beni.
Mavi takım bir karargahı, kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Aha. Sen beni demin niye aldın kardeş?
Kurt vuruşu. Sinsi at.
Al al al, orayı da al. Çabuk çabuk çabuk.
Rakiplere ölüm.
Lan adam ölmedi.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
<laughs> Benim onu almam lazım ama ya.
Bütün düşmanları yok.
Sabahtan beri vuruyorum ya. Sabahın altısından beri ayaktayım, ben o adamı vuruyorum.
Kırmızı takım bir karargahı ele takım bir karargahı ele 25 saniye.
2 oldu. Son. Anam anam anam, burada iki kişi. Ha, tamam. Sen bizim adamsın. Kardeş şurayı alalım.
Kurt vuruşu. Büyük.
Hadi lan.
Bütün düşmanları 10 saniye.
Ama inşallah alacağız ya.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Hadi. Burası bizim zaten. Tamam, sıkıntı yok.
Kurt görev tamam. Büyük kazandı.
Lan nereye gittin? Alamadım adamı ya. Adamı bulamadım. Buradan şu arkadaşlara da selam. Red Bull var, Jebel Devres var.
Bütün karargahları ele geçirin ve koruyun.
Mortar Roka, İrfan. Öyle gidiyor. Oğlum oradan nasıl sıktı lan öyle? Yuh. Tamam, ben burayı alayım.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Buraları alalım, garanti olsun en azından.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Sonradan da uğraşmayacağım çünkü hep ortada takılmak istiyorum.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Mavi takım ilk kaybını verdi.
İyi, bana geldi. Canımızı yenileyelim. Genelde videolar, yorumlarda neden abi canını yenilemiyorsun falan diyordunuz.
Kırmızı takımda ölen yok.
Ya mesela yoğun olduğu yerlerde pek can yenilemiyorum. Hani diyorum ki tamam onu da alırım, bunu da alırım, bunu da alırım diye diye diye.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Ne yapıyorsunuz lan siz karşılıklı?
Tam kafadan.
Ha?
Büyük kurt.
Var mı kimse? Adam kanal adını sordu, cevap vereceğim de.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Sen mi ben mi?
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Kurt vuruşu.
Seni alaydım bir de ya.
Bütün düşmanları yok edin.
Şöyle yazmıştım ben bir ara. Bunu da ayarlardan falan yapıyorsunuz arkadaşlar. İyi oluyor, direkt yazarsınız böyle.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Lan! Oğlum bak sen var ya, ölmezsen kendimi öldürürüm.
Mavi takım bir karargahı ele sinsi atak. Büyük rakiplere ölüm.
Bomba atarım kendime. Ya yazdık ya arkadaşım. Bir tane kurt arkamdan geçti de. Rahatım ya.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
Daha böyle rahat oynayacağım. Şöyle gidelim, kaç ol. Oha. <laughs> İyi, kaç izlenme. Bugün kaç kişi geldi? Yarın ne yapacağım?
Kardeş sizde UTX varsa bizde de takla var.
Tam kafadan. Kurt vuruşu.
Gerçekten UTX'te takla şart zaten.
Son 1 dakika. Karşılaşma başlıyor.
Baksana full UTX oynanıyor. Keşke bitse ya şu UTX'ler.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
Oo, adam enerjiyi basmış ya. Parçalayacak bizi. Oo, aldık, tamam süper.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Ya var ya şöyle ekip halinde dolaşmayın ya.
İkili combo. Rakiplere ölüm.
Evet, bizim şuraya girmem lazım ama tehlikeli de yani.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Tam kafadan. Büyük kurt.
Gir sen, ben tarayacağım.
Rakiplere ölüm. Son 25 saniye.
Hadi. Ben tarayacağım kardeşim. Tamam burayı aldık, hadi hadi sıradakine.
Sinsi atak. İkili combo.
Sıradaki sıradaki. Oğlum geleni vururum, topla. Gelmeyin lan, alacağız. Aldık, tamamdır.
Kırmızı takım bir karargahı ele 10 saniye. Görev tamam. Kazan.
Lan adamı kaçırdım ya. Başka var mıydı? <laughs> Başkasını alabilir miyim? Serhat Birkan'a buradan selam selam söylüyoruz. Serhat Birkan. Onun dışında selam söyletmek isteyen varsa hemen alayım.
Bütün karargahları ele geçirin ve koruyun.
Ha. Of oğlum orası ne kan doldu lan öyle.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Şu an görmüyorum.
İlk kaybını. Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Birkan Serhat.
Kırmızı takım bir karargahı ele.
Ya benimdi ya.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Pis noob.
Tam kafadan.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Ya bebe.
Tam kafadan. İkili combo.
Birkan Saray tamam.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Başka? Koş koş koş.
Ölen yok. Kırmızı takım bir karargahı ele üçlü combo. Süper kurt.
Ne oldu, ben adam mı? Benim amına yazmış.
Rakiplere ölüm.
Şurada sanki biri var değil mi? Yok. Bizim ilk yeri almışlar. Hemen gideyim orayı almaya.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Tamam. Bizim arkadaş aldı, çok iyi. Süpersiniz beyler. Aha. Paket. <laughs> Adamlar tuzak kurdular ya. Ne bu? Efsane 1K paketi 3850 ne? Mortal Hack diyor hala arkadaş.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
Bilmiyorum hack mi? Şurada bir kafa gördüm. <laughs> Oğlum öyle artık lan.
Büyük.
Kaç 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 kaç. Taklacı geliyor. Oha. Oğlum o nasıl kafaydı lan öyle?
Kurt vuruşu. İkili combo.
Sen gittin kardeş. Bu can yenilendiyse. Yok gitmedin, dur. Biraz anlıyorum. Şaka yaptım.
Bütün düşmanları yok.
Aslında onu alırdım.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
Bir daha takla atsaydım alırdım ben onu. Ama şeyin arkasındaydı ya, duvarın arkasındaydı. Bir şey yapamadım. Burası bizim, tamam. Bakalım. Ya şu var ya, hep bu duvarda duruyor ya. Merhaba.
Sağ takla atacağım oğlum.
Kurt vuruşu.
Arada sen de yedin, iyi.
Son bir dakika.
Son bir dakika. Biz alacağız tabii. Hadi bu eli de bu şekilde bitirmiş olacağız.
Kırmızı takımın daha çok karargahı Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Ben iki isim mi aldım ya? Başka isim oldu mu? Oo, bizim adam iyiydi. Ya oğlum bir pusmayın lan. Pusmayın, oynayak ya. Bizim adam da böyle alır işte seni. Ben direkt şöyle basaya gideceğim. Küfür edenlere müsaade ister misin? Aynen öyle olacak. Hatta müsaade istiyoruz, gelmiyor pek. O yüzden atacağım ben onları.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi. Görev tamam. Büyük kazandı.
<laughs> Biri daha vardı ya. Tamam. Seni de alalım.
Rakiplere ölüm.
Çok güzel.
Kurt vuruşu. İkili combo.
İyi arkadaşlar, 63'e 26. Neredeyse yarı yarıya bir skor yaptık bu şekilde. 5'e kaç kazandık ya, onu unuttum. Söylemiştim isimleri. Onun dışında bakayım isim söyletmek isteyen. Şuradakileri zaten okudum arkadaşlar. Mortal var, Javeli var, Acımaz Gaddar, Red Bulls, Power and The. Arkadaşlara selam olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.